Şu an müsait değilim bir tanem.
Ne zaman oldun ki?
Doğru dedin. Ne haber?
Kısa süre önce istersem dünyayı terk edip sonsuz evrende dolaşabileceğimi, kim olduğumu keşfedeceğimi ve beni klonla değiştireceğin için kimsenin yokluğumu hissetmeyeceğini söylemiştin yani, hatırlıyor musun? Ben klon muyum?
Üzgünüm, ne?
Ben klon muyum? Gerçek ben gitmeyi seçti de Beth'in yerine mi geçtim? Düşünmem gereken bu olduğu için mi kalmayı seçtiğimi düşünüyorum?
Hayır.
Tamam. Bir şey daha var. Klon olsaydım bunu söyler miydin?
Beth, zeki insanlar mutlu olunca kendilerini artık tanımazlar. Sen de fazlasıyla zekisin çünkü fazlasıyla benim kızımsın.
Aa tanrım, haklısın. Üzgünüm. Teşekkür ederim baba.
İyi misin?
Kesinlikle artık iyiyim.
Emin olmak için soruyorum. Aslında klon olduğuna ikna olduğun ve farkındalığının seni yok etmem gerektiği anlamına geldiğinden korktuğun için gerçek olduğuna inanma numarası çekmiyorsun, değil mi?
Hayır.
Yardım edebildiğime sevindim. Yakında görüşürüz.